Herkese merhaba. Erk hayvanlarının size bir mesajı var. Birinci kart Yunus, Atlantis. İyileştirici bilgelik su yüzüne çıkıyor. Dur ve çağrısını dinle. Son zamanlarda kendinize vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Sessiz bir alana geçip ruhunuzun özüyle bağlantı kurarak kendinizi şifalandırın ve size hizmet etmeyen her şeyden özgürleşin. İkinci kart köpek, ilahi hizmet. Kendi gerçeğine nasıl daha iyi hizmet edebilirsin? Aslında köpekler bizleri koşulsuz seven varlıklardır. Hem kendimizi hem de bir başkasını nasıl sevebiliriz, nasıl kendimize daha iyi hizmet edebiliriz? Bunu anlatan bir kart. Üçüncü kart kartal, atalardan gelen şifa. Ataların geçmişini iyileştirmek için sana alan sunuyor. Hayatımızdaki blokajları temizleyebilmek için atalarımızdan yardım istemeliyiz ve onları onurlandırmalıyız. Hayatınızda ışık olması dileğiyle.